Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle ayın yapısı ve özellikleri konusunu birlikte işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi beşinci sınıf Fen Bilimleri dersimize ait bir e, ünitemiz arkadaşlar, konumuz. İsterseniz hep birlikte bir bakalım. Evet gençler, Ay gençler bildiğiniz üzere dünyamızın uydusudur. Yani ay dünyamızın etrafında düzenli bir yörüngede sürekli hareket eden ve her zaman dünyanın çevresinde bulunan bir gök cismidir gençler. Ve en önemli bilgilerden bir tanesi de dünyaya en yakın gök cismi aydır. Bazen e, güneşle karıştırılır. Sanki dünyaya en yakın olan gök cismi güneşmiş gibi algılanır ama aslında dünyaya en yakın olan gök cisminin ay olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Ayın şekli küreye benzer gençler. Yani nasıl? Şöyle ki biliyorsunuz ki e, futbol topu görmüşsünüzdür, bilye görmüşsünüzdür. Elbette ki e, farklı basketbol topu görmüşsünüzdür. Yani tıpkı bu toplar gibi arkadaşlar ay da küre şekline benzeyen bir şekle sahiptir gençler. Peki ay bir ışık kaynağı mıdır? Elbette ki ay ışık kaynağı değildir. Ama peki geceleri bazen e, gökyüzüne baktığımızda ayı çok parlak bir şekilde görüyoruz değil mi? Peki bunun sebebi nedir diye düşünürsek eğer arkadaşlar, ay gün boyunca güneşten almış olduğu ışığı arkadaşlar gece saatlerinde yansıtır, dünyaya yansıtır. Bundan dolayı biz de geceleri ayı daha aydınlık görürüz. Yani geceleri bizim ayı aydınlık görmemizin sebebi ayın bir doğal ışık kaynağı olması değil, güneşten almış olduğu ışığı dünyaya yansıtmasıymış. Yani demek ki ay bir ışık kaynağı değilmiş arkadaşlar. Evet, devam edelim isterseniz. Evet gençler, ayın yüzeyinde krater adını verdiğimiz neler vardır? Çukurlar vardır. Peki bunun sebebi nedir gençler? Ayın sahip olmuş olduğu atmosferin yani havanın çok çok ince olması. Biliyorsunuz ki e, uzay boşluğunda neler vardır? Meteorlar yani taş parçaları vardır. Bu taş parçaları arkadaşlar ayın atmosferi tarafından durdurulamadığı için dolayısıyla aya çarparlar. Çarptıklarında ayın yüzeyinde oluşturmuş oldukları çukurlara krater adı verilir. Peki ayda hava, su, canlı var mıdır? Elbette ki arkadaşlar ayda hava, su ya da canlı yoktur. Yani ayda hava e, ve hayat arkadaşlar yoktur diyebiliriz. Peki ayın başka ne gibi özellikleri vardır? Ay dünya sularında gelgit oluşturur arkadaşlar. Medcezir de adını verdiğimiz hani suların yükselerek e, yolu kapattığı ya da çekilerek yolun tekrardan meydana geldiği durumlara e, verdiğimiz isimdir. Ve dolayısıyla ayın hareketleri dünyada gelgit dediğimiz, medcezir dediğimiz olayı da oluşturur gençler. Peki ayın büyüklüğünü konuşursak ay elbette dünyadan çok daha nedir arkadaşlar? Küçüktür. Yani karşılaştıracak olursak ay bir portakal, pardon e, dünya bir portakal, ay ise misket gibi ne yapabiliriz gençler? Düşünebiliriz.
Peki ayın başka ne gibi özellikleri vardır? Ayın arkadaşlar belirli hareketleri ve evreleri vardır. Bunu da unutmamak gerekiyor. Peki gençler, yandaki görsele bakacak olursak bakın aya ayak basan biri var. İsmi neymiş? Yuri Gagarin. Bu önemli arkadaşlar. Ay'a ilk defa ayak basan Rus bir e, bilim insanı olan Yuri Gagarin'dir arkadaşlar. Bunu da ek olarak bilgi olarak ifade edelim. Evet gençler, isterseniz dersimize birkaç tane örnekle devam edelim. Ay yapısında aşağıdaki yüzey oluşumlarından hangisi bulunmaz? A. Dağlar, B. Toz, C. Krater, D. Göl. E, peki arkadaşlar az önce söylemiştik konuyu anlatırken ne demiştik? Ayda su bulunmaz. Demek ki dağ olabilir, toz olabilir, e, kraterde çukurlar demiştik. Demek ki arkadaşlar ayın ne, ne yokmuş? E, yeryüzünde ya da yüzeyinde ne yokmuş? Göl, yani su yokmuş arkadaşlar. Peki ikinci soruya bakalım. Ee, yukarıda arkadaşlar bir su, iki hava, üç toprak demiş. Ay yapısı düşünüldüğünde yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri ayda bulunmaz? Bakıyoruz arkadaşlar. Ayda su bulunur mu? Bulunmaz değil mi? Ayda su yok demiştik. Peki hava bulunur mu? Havada yok demiştik arkadaşlar. Peki toprak var mıdır? Toprak vardır arkadaşlar. Çeşitli dağ ve çukur oluşumlarına sebep olan toprak vardır. Yani bir ve iki ne deriz arkadaşlar? Bulunmaz diyebiliriz. Evet gençler, bugünkü dersimizde gördüğünüz gibi konularımızı işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.